İş zamanı işini yaparsın. Ben de teknik direktörlük yaparken çok sertimdir. İşime çok bağlıyımdır. İşime çok saygılıyımdır. Bütün gün tesisteyimdir. Sabah erkenden giderim, planım programımı yaparım, ekibimi hazırlarım, antrenman programını hazırlarım, işte toplantı programlarını ayarlarım. İşimi yaparken çok işime saygılıyımdır. Şöyle söyleyeyim, Anadolu'da çalıştığım kulüpler var mesela. Şimdi benimle ilgili bilgi almak isteyen, yani bir sallıyorlar ya televizyonda bazen, işte Sergen antrenmana gelmiyor ya. Yok ya, maçın devre arasında çıkmış, uçağı varmış gitmiş falan diyorlar ya mesela. Abi siz komedi misiniz yani? Kafayı mı üşüttünüz? Külliyen yalan. Şimdi ben gençliğimden beri bütün hayatımı o kadar açık yaşıyorum ki. Çok açığım yani. Her şeyim açık. Hiçbir şey gizlemiyorum. Niye gizleyeyim ki? Gizli saklı bir şey yapacak olsam zaten yaparım. Onlar da zaten normal şeyler olmaz. Çünkü ben normal şeyler yaptığım için kendime göre normal şeyler. Yani gezmek, eğlenmek, tatil yapmak, bir kız arkadaşının olması, ne bileyim kulübe gitmen. Bunlar o kadar normal şey ki insanlar için. Bunları saklamanın bir gereği de yok zaten. Niye saklayasın ki bunları?
Evet.
Ha, başka bir şey yapıyorsan sakla. Bunlar normal bir insanın rutin hayatıdır yani, öyle değil mi? Kimse de umurumda değil yani. Ben canım nereye isterse oraya giderim. Canım ne istiyorsa onu yaparım ya. Sonuçta ben bekar bir insanım yani. Kimseye de hesap vermem gerekmiyor.
Kesinlikle öyle.